Yapalım. Canlı yayında short videosu çekelim. Ne dersiniz? <laughs> Çok uzun sürecek ama çekelim. Ya da çekmeyelim. Artık YouTube izleme vakti geldi mi? Gelmedi. Tamam, gelmedi. Yeni bir arka plan mı? Kesinlikle. Yeni bir arka plan verin bana. Oo, arka planlara bak. <gasps> Oo, arka plan, arka plan. Oy, Playroom arka planı. Oy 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 oy. İşte bu. İşte bu be. Playroom arka planı. İşte bu. Artık Playroom arka planımız var arkadaşlar. Daha yeni keşfediyorum. <laughs> Sanki burada Playroom varmış gibi. Burada da Playroom var. Burada bu resim. Burada da bu resim. Anlamadım. Her yerde de bu oyunu gösteriyorlar. İyi bir oyun. Hiç bilmiyorum ha. Bir videosunu izleyelim. Evet, Disney. Disney ne? Neyse, izleyelim. 3 yaş çünkü ben 8 yaşında olsam bile izleyelim. Ya bu ne ya? Bebek oyunu bu. Bebek mi izliyorsun? Yani bebek derken 5 yaş için. 4 yaş için. Öyle 3 yaş yazmayın oraya. 3 yaşta daha <laughs> neyse. Telefondan PlayStation mı oynasınlar? Ne yapsınlar lan? <laughs> 3 yaş ne yapsın şimdi? <laughs> Telefonu tablet. 3 yaş. O sırada aramızdaki 3 yaş kişiler. Ne? Arkadaşlar, Astrobot kaç TL'ymiş bakın. Bakın bakın, Astrobot kaç TL? Bakın bir bakın. Bir gözünüzle bakın be. Kaç TL bu be? <laughs> Neyse. Kaç 3000 TL olsa bile PlayStation bize bedava verdi. Aa, galiba PlayStation aldığımızda Astro Playroom diski sokmuşuz. Oyun bedavaya geldi. 4 3000 TL'lik oyun bedavaya geldi. Dur. Bakalım.
Ne? Arkadaşlar beni görüyor musunuz? Merhaba, görüyor musunuz beni? Görüyor musunuz? Astrobot'un %100'ünü bitirmişiz, 19 saat almış. Ebiyore. Din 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 din. <laughs> Arkadaşlar şimdi kapatalım. Azıcık kendi videolarımıza mı bakalım? Arkadaşlar. Annem benim canlı yayınımı mı seyrediyor?
Hep beraber. Bir kez daha beraber.
Anne.
Perde pilavı geliyor arkadaşlar. Gerçekten çok özel, çok güzel bir yemek. Kültürümüzün de lezzetli.
Çok güzel. Daha önce sizi aranızda yapan var mı?
Yok yok. Yapmadım.
Yaptı.
Evet, bir denemem var.
Bravo.
Nereden geldiğini bilen var mı?
Annem çok güzel yapar.
Hangi yerimizden geliyor?
Yani Hatay tarafları. Yani Bitlis, Kilis, nasıl?
Siirt.
Batman,
Güneydoğu.
Siirt.
Bitlis, Siirt. Ha, evet, Siirt.
Siirt'ten geliyor. Siirt'in coğrafi işaretli pilavı. Yemeği daha doğrusu. Sizden güzel bir perde pilavı yapmanızı isteyeceğiz. Aşağıda kaplarınız var. Onlara bakarsınız. İstiyorsanız sürenizi başlatalım. Çünkü uzunca bir süre var burada. Süreniz
Yarım saate yaparlar mı şefim?
Yok.
bence 45 yapalım şefim. Süreniz 50 dakika ve süre başladı.
Arkadaşlar annem canlı yayını kapatmamı istiyor.
Burada gördüğünüz kapta istiyoruz arkadaşlar.
Ama ben kapatırım.